Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Her şey güneşi seviyor. Hatta denizler bile. Denizlerde nefes alan sen bile. Ve biz güneşi değil, ışığını seven insanlarız.
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu arınıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım.
Gün olur, toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer, çıplak ağaçlar yeşerir, gök yıkanır kirli dumanlardan. Su coşar, deniz coşar, canlanır ölü şehirler, yemyeşil bir rüzgar eser yıldızlar arasından.
Ganidir aşk ile gönlüm, ne mülküm ne menalim var. Ne vasl-ı yâra handanam, ne hicrandan melalim var. Ne sağ olmak muradımdır, ne ölmekten kaçar canım. Cihanda hasta-i aşk olalı bir hoşça halim var. Ben ol hayran aşkım ki yitirdim aklu idrakı. Ne alemden haberdaram, ne kendimden hayalim var. Ne meyli kulbe-i ahzan, ne seyri sohbeti yaran, ne tanı zahid-i nadan, ne cengu ne cidalim var. Cihan fani ey Yahya, huvel hayyu huvel baki, değişmem atlası çarha, benim bir köhne şalim var.
Sonra yürümeliyiz seninle, sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan.
Baharda kışı, kışın da baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı? Boş ver. Bazı şeyler yokken güzel.
Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Çayırlar büyürken görürüm.
Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni.
Monna Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Monna Rosa, siyah güller, ak güller.